Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok güzel bir videoda karşınızdayız. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte biliyorsunuz Brawl Stars Dünya Finallerine çok az bir süre kaldı arkadaşlar ve Brawl Stars Dünya Finallerindeki takımlar hakkında ve favorilerimizi falan söyleyeceğiz ve güzel bilgiler vereceğiz arkadaşlar. Yanımda Halil var. Hoş geldin Halil.
Hoş buldum kanka.
Evet arkadaşlar, yanımda Halil var yine ve Halil'le birlikte ikimiz de bu olaylarla çok ilgileniyoruz arkadaşlar ve Brawl Stars Dünya Finalleri, Dünya Şampiyonası finallerine çok az bir süre kaldı. 6 gün kaldı yani, bir hafta diyebiliriz aslında. Ve bugün takımlar ne kadar formda, takımların işte oyuncularını, son maçlarda ne yapmış takımlar, hangi takımı yenip gelmişler falan hepsini konuşacağız arkadaşlar. Bu iki bölümden olacak. Bu ilk bölümü, ikinci bölümünde de eşleşmelerdeki maçları kim kazanır diye sinirli Tara kostüm verecek biliyorsunuz. Bedava bir kostüm yine veriliyor. Geçen sene bedava hırsız kedicesi kostümü verilmişti bize. Gerçekten o da çok güzel bir kostümdü. Bu sene de bedava sinirli Tara kostüm verecek dünya finallerinde arkadaşlar. Sadece tahminler yapıp yayını izleyip yayının esnasında böyle konfeti falan atma, onları yapmak yeterli yani, hiç parayla ilgili bir şey değil. Tabii ki ondan önce event.brawlstars.com'a kayıt olmanız lazım Supercell ID'nizle. Açıklama linkini bırakıyorum kayıt olmayanlar için. Oradan kayıt olabilirsiniz. Neyse, daha fazla uzatmadan başlayalım o zaman.
Evet kanka, başlayalım.
Evet, başlıyorum kanka. Şimdi STMN ile başlıyoruz. En başta STMN vardı.
Evet, STMN ile başlıyoruz.
STMN Sports'ta güzel oyuncular var gerçekten.
O da yeni.
Bobby, OG, Zar ve Fate. 4 tane iyi oyuncu var diyebiliriz.
Evet. Onlar da geçen sezon bayağı formdalardı. Team Flash gibi Paris Saint-Germain şampiyon Paris Saint-Germain gibi kadrosu olan takımı yendiler. Onlar da bayağı formdalar.
Evet. Evet, STMN Sports gayet formda. Geçen Dünya Şampiyonası'nda Bobby şov yapmıştı. Bazı karakterlerle.
Aynen.
Özellikle Buzz da yanlış hatırlamıyorsam şov yapmıştı. Güzel oyunlar çıkarmıştı. Yine Zar da Colt gibi nişancı karakterleri iyi oynayan biri. Yani STMN iddialı bir takım diye düşünüyorum. Bence en iddialı bir 5 takım arasında var.
Aynen katılıyorum. Bu sezonda çeyrek finali görebilecek takımlardan.
Evet. Aynen katılıyorum. Çeyrek finali falan görebilir bence STMN Sports. Geçtik Vatra Gaming. Geçen sene yoklardı Dünya Şampiyonası'nda.
Aynen, geçen sene yoklardı.
Payne, RBM, Juan Carlos ve Peter Jack. Açıkçası doğruyu konuşmak gerekirse çok aşırı tanımıyorum buradaki oyuncuları.
Ben şu an oyuncuları ilk defa duyuyorum isimlerini.
Aynen, ben de ilk defa duyuyorum diyebilirim. Sadece bir Payne'i biraz duymuştum. Onun dışında diğerlerini hiç duymamıştım. 825 puanla gelmişler.
Ben de bir tek Aynen, ben bir tek Juan Carlos'u tanıyorum. Onun dışında diğerlerini fazla tanımıyorum.
Evet. Tribe'a yenilmişler. Vanguard Esports'u yenmişler. Obey Alian'a yenilmişler. Son 4 karşılaşmanın 3'ünde yenilmişler.
Genel olarak birazcık kötü başladı. Evet. Yani ilk yenilen takımlardan olabilirler dünya şampiyonasında.
Evet. Çok yolların açık olduğunu düşünmüyorum ben.
Ben de.
Evet, geçtik. Trap Gaming Amerika mıydı bu? Zula'nın olduğu Amerika mıydı ya?
Amerika bence
Evet. Trap Gaming Avrupa mı yoksa? Arkadaşlar bir saniye, kafam karıştı. Neyse, ona sonra bakarız. Bir takımı görelim. Cory, Zulan, Tyrant ve Ezlivi var.
cidden güzel bir kadro.
Evet, çok güzel bir kadro ve son 4 maçın 4'ünde kazanmışlar.
Tyrant'ı zaten tanıyoruz. Vay be.
Nova Esports, STMN, Vanguard Esports ve Obey Alien'ı yenmişler.
STMN gibi favori takımı yenmişler. Cidden güzel.
Evet. Corey burada yine favori oyunculardan biri. Zulan yine iyi bir oyuncu. Tyrant. Buradakileri tanıyoruz. Hepsi iyi oyuncular.
Ezlivi bence yeni gelmiş takıma.
Evet, Ezlivi yeni gelmiş. Onun da kafasında Albay Ruffs'ın şapkası var. <laughs> Bakalım dünya finallerinde Albay Ruffs da bize şov yapabilir.
Aynen.
Geçtik benim favori takımım ama onun Amerika takımı AC Milan Clash. Kaydok, Maltep, bu nasıl okunuyordu ya? Nest Tracking ve VT Zim.
Witzim'i zaten tanıyoruz zaten birçoğumuz.
Ha, Vitzim, evet pardon, Vitzim, VT Zim diyorum. Vitzim'i tanıyoruz, evet. Kayodok, Moltep ve Tracking.
Açıkçası eski Milan kadrosu olduğu zaman hani çok iyi iş yapardı. Ama bu fazla tanımadığımız isimler ama Witsel şu an favori bu kadroda.
Evet. Evet. Vitzim favori şu an. 1110 puanla gelmişler. Ve son 4 maçının 3'ünü kazanmışlar. Vatra Gaming'i, Keşmek Gaming'i ve Embanana Esports'u yenmişler.
Bayağı güzel. Evet, elemelerden güzel çıkmışlar.
Evet, güzel çıkmışlar ama AC Milan Clash'ın Amerika takımı bu ama yine de desteklediğim takım bu olacak arkadaşlar. Ben AC Milan Clash'a ayrı bir böyle sempatim var. O yüzden ama yolların açık olacağını düşünüyorum. Ben bir yarı final göreceklerini düşünüyorum.
Bakalım, ben yine tuttum bir takımlardan.
Evet. Geçtik, yine geçen sene yoktu. Cashmac Gaming.
O, bu elemelerde güzel işler çıkarmış ama sonlara doğru biraz cıvıttılar.
Evet, Cashmac Gaming'in Brezilya takımı.
Ama son 4 maçının,
Güney Amerika'da yani.
evet. 4 maçının 4'ünü de kazanmışlar.
Vay, evet.
Ay pardon pardon.
Yok yok, hayır. İkisini kazanmışlar.
İkisini kazanmışlar.
Evet. AC Milan Clash'ı 3-0'la geçmişler.
Ben yanlış okudum.
Oo.
Ama rövanşında da yenilmişler AC Milan Clash'e. Vatra Gaming'i yenmişler ve KIB Esports'u yenmişler.
Bu sene
Tufa var, Firecrow, Edinho ve Pekka. Burada bence en çok bilinen Tufa ile Firecrow'dur.
aynen Pekka da yeni katıldı.
Evet, onda da Tara'nın işareti var. Bakalım, o da demek ki Tara oynamayı seven bir isim.
Bu sene heyecanlı olacak.
Evet. Geçtik yine geçen sene olmayan bir takıma. Puanları çok az ama katıldılar Dünya Şampiyonası'na. Zest.
Zest. Buradan hiçbirini tanımıyorum.
Alonso, Wesley, Loco ve Noni artık nasıl okunuyorsa hiçbirini tanımıyorum.
Ben de.
Bakıyoruz.
4 maçın ikisini kazanmışlar.
Evet, 4 maçın ikisini kazanmışlar. Starline'ı 3-2 geçmişler. Portekiz'i geçmişler. Kaşmak Gaming'e 3-0 yenilmişler ve Vatra Gaming'e de 2-0 yenilmişler. Yollarının çok açık olacağını düşünmüyorum Zest'in.
Zaten düşük puanla gelmişler.
Aynen. Evet, geçtik.
Bir sonraki takım ise 2019'ların çok favorisi Team Queso.
Aynen, Team Queso, Javi Alesi, Boss ve Dant. Elemelerde 2 kazanmışlar, 2 kaybetmişler ama kaybettikleri takımlar da takım yani.
Çok
Tribe Gaming'le Reply Totem.
yani katılıyorum yani.
Evet. Burada Alesi iş yapabilir.
Aynen boss iş yapabilir. O da tanıyorum az çok.
Boss iş yapar aynen. Dant yeni mi katıldı?
Yani açıkçası efendim kanka.
Dant yeni mi katıldı Dant?
Galiba kanka çok fazla görmemiştim ama önceden bir takımda oynuyordu ama Team Queso değildi.
Evet.
Galiba yeni katıldı.
Aynen. Ve geldik çok kişinin favorisi olan takım SK Gaming ya da SK Gaming artık nasıl okursanız. Avrupa takımlarına geçmiş olduk. EMEA Avrupa oluyordu değil mi?
Şu ana kadar efendim
EMEA Avrupa'ydı.
İnan ki hiçbir bilgim yok ama büyük ihtimal öyle.
Çünkü SK Gaming Avrupa takımı diye biliyorum.
Aynen. Fakat Emre orada ne
Symantec, I Chaos, Jill VGX ve diğerinin adını okuyamadım.
Uyar
Guiaro artık nasıl okunuyorsa. Ama gerçekten Symantec, iChaos ve Jill VGX gerçekten inanılmaz işler yapacaklarını düşünüyorum.
yani cidden Messi Neymar Messi Neymar Mbappe üçlüsü gibi bir şey.
Aynen. Elemelerde STMN Avrupa takımını 3-0'la yenmişler. Tribe Gaming'i yenmişler. Ve Kaşmak Gaming'i yenmişler. Sadece Box Sports'un Avrupa takımına yenilmişler.
Bak sırada şey var. Vital Shark.
Evet.
Geçtik Cashmat Gaming'in Avrupa takımına. Burada 3 oyuncu var. Rama, Novi 297 ve Gero.
Benim düşüncem yolları fazla ben o şeye uzak görmüyorum. Yani hemen elenirler diye düşünüyorum.
Evet, ben de hemen eleneceklerini düşünüyorum arkadaşlar. 3 maçını kazanmışlar ama zaten çok iyi takımlarla oynamamışlar. SK Gaming'e de kaybetmişler zaten.
Eski
Evet, geçtik Tribe Gaming Avrupa'ya.
en iyi kadrolardan bir tanesine sahip Tribe Gaming.
Evet, gerçekten Linane, Drake, Tom ve Yoshi gerçekten çok iyi bir kadroları var. Fakat Linane eski Linane değil. Eğer Linane eski formdaki Linane olsaydı Tribe net final görür derdim ama yine de bir yarı finalleri var bence Avrupa takımının.
Aynen. Zaten şu anda en formda kişiler Drake ve Tom. Yoshi de yavaş yavaş kendisini toparlıyor.
Evet, Drake ve Tom. Evet, Yoshi da toparlıyor kendisini. Elemelerde 3 kere yenmişler. Sadece bir kere yenilmişler. SK Gaming'e yenilmişler.
Onlar da
Onun dışında 3 karşılaşmayı da galibiyetle bitirmişler.
Evet.
Ve yendikleri takımlar da güzel takımlar. Team Queso ve STMN'nin Avrupa takımını yenmişler.
Aynen.
Gerçekten en büyük favorilerden biri ve yine bu dünya finallerinde Dünya Kupası diyordum. En çok formda olduğu söylenen takımlardan biri Reply Totem.
Ve benim düşüncem finale bile görebilecek takımlardan bir tanesi benim düşünceme göre.
Bence de kesinlikle final görebilir kesinlikle. Bence de Maru, Mauri, Inso ve Joker. Bakıyoruz elemelerde ikisini kazanmış, ikisini kaybetmişler ama geçen sene final oynayan Navi Esports'u yenmişler elemelerde.
Vay güzel. Bak ben sana şu tümüne bakıyorum o elemelerdeki maçlarında. Baya başarılılar.
Team Queso'yu da yenmişler.
Fazla değil.
Son 4 maçtan bahsediyorum. Tribe Gaming'e yenilmişler. Bucks'ın Avrupa takımının Bucks bu kadar çok yenmiş ama ilginç bir şekilde katılamadı.
Katılamadı değil mi bak?
Evet, yok Bucks.
Aa, ama çok formda bir takımda katılması lazımdı.
Evet. Ve geçen sene final gören bir e-spor takımına geldik. Navi Esports. Alex, Angel Boy, Cubic ve MMA.
Aynen ben
Cubic ve MMA'den yine ben çok umutluyum. Cubic ve MMA ile oyunda ben 1000 kupa Leon yaparken karşılaştım. Gerçekten inanılmaz bir oyun tarzları var. Özellikle Cubic zaten biliyorsunuz 70.000 kupa olmuştu. İlk 70.000 kupa olanlardandı. Gerçekten yine iddialı olacaklarını düşünüyorum.
MMA'de çok taktiksel bir oyun sergiliyor her maç.
Evet, kesinlikle. Savaş topunda Frank gibi karakterlerle çok iş yapıyor MMA.
Yine Angel Boy da iyi işler yapabilir.
Zaten son 4 maç.
Belli olmaz.
Aynen o da favori kişilerden bir tanesi.
Evet, son 4 maçın ikisini kazanmışlar. Bucks Avrupa takımını yenmişler ve Sampi'yi yenmişler. Reply Totem'e ve Tribe Gaming'e yenilmişler. Ve geldik yine çoğu kişinin favorisi olan takımlara. Zeta Division Zero'ya geldik arkadaşlar. Tensei, Kuru ve Achapi. Geçen senenin dünya şampiyonu olan Zeta Division bu sene ikiye ayrıldı arkadaşlar. Zeta Division 1 ve Zeta Division Zero olmak üzere. Hayalleri şu: finalde iki takımın karşılaşması.
Yani bu
Bakalım hayalleri tutacak mı? Sence tutar mı hayalleri Halil?
tutma olasılıkları var ama şu an o kadar formda takımlar var ki izin vermeyecekler gibi duruyor yani ondan.
Evet. Aynen, bence de. Achapi ve Tensei geçen senenin şampiyon olan kadrosundaydı. Kuru da yeni katıldı ama elemelere bakalım. Vay, 4'te 4 yapmışlar son 4 maçta.
Valla Zeta Division tekrar geliyorum diyor.
Evet, Zeta Division 0 Zeta Division 1'ı iki kere yenmiş. Hadi bakayım. Ve geldik Zeta Division 1'a.
Kanka ikiye ayrılması
Orada da geçen sene Dünya Şampiyonası'nın en iyi oyuncusu seçilen Sita Tempo var. Yine çok büyük bir etken. Kenji ve Moya Goku. Gerçekten vay, Moya Goku Leon şeyi takmış. Sen benim adamımsın o zaman.
<laughs>
Evet, Kenji de işler yapabilir ama Sita Tempo gerçekten çok iyi bu e-sporcu. Çok iyi işler yapacaktır.
Kenji şeyden transfer oldu. Nova'dan. Nova'daydı galiba.
Evet. Aa, bir dakika, ben demin dedim Zeta Division şey yenmişler diye ama hangi Zeta Division olduğunu... Ha, pardon arkadaşlar, ben demin yanlış bilgi verdim. Çok özür dilerim. Zeta Division 1 yenmiş iki kere Zeta Division Zero'yu. Gerisi görünmediği için ben öyle sanmıştım ama kusura bakmayın, yanlış bilgi vermişim. İki kere Zeta Division 1 Zeta Division Zero'yu yenmiş arkadaşlar. Tebrik ediyorum burada. Yine Sita Tempo yıldızlaşmıştı o maçlarda da.
Aynen.
Ve geçtik yine geçen sene olmayan Reckoning Esports.
Hiçbirini tanımıyorum kanka.
Ben de hiçbirini tanımıyorum. Tok, Koalano, Imp ve Good Night. Hiçbirini tanımıyorum.
Önceki maçı bir tane mi var? Kanka bunlar hiç puan toplayamamış galiba, baksana.
Evet, hiç puan yazmıyor. Bir tane maç oynamışlar. Yok, bir tane değil de dur bakayım. Çok az maç oynamışlar ve çoğunda da yenilmişler zaten. Nasıl katıldı bunlar anlamadım.
Bunlar Oğlum Bucks'ın hakkını yemişler o zaman. Bunun yerine Bucks kesinlikle.
Aynen. Bucks'ın Avrupa takımı çok kişiyi yenmişti. Ve geçtik. Geçen sene yoktu fakat bu sene iddialı geliyor diyorlar. Stalwart Esports geçen sene değil ondan önceki sene şampiyon olan Paris Saint Germain PSG Esports'tan Cup Days ve Response var.
Topladıkları puana baksana kanka.
1186 gerçekten çok iyi puan toplamışlar. Sonra Fat Orsa ve Sergeant Clash var. Bu arkadaşlar yeni katılmış sanırım.
Captains ve Response çok can yakacak gibi.
Evet, Cup Days ve Response gerçekten çok can yakar. Ve son 4 maçın 4'ünü de kazanmışlar. Güçsüz rakiplerle oynamışlar ama yine de 4'te 4 yapmaları güzel. Evet arkadaşlar, takımları bu şekilde analiz ettik. Benim yarı final dörtlümü sorarsanız AC Milan Clash, Tribe Gaming Avrupa, Reply Totem ve Zeta Division One mıydı Site Tempo'nun olduğu? Evet, Zeta Division 1 diyorum ben. Sen Halil?
Kanka benim Zeta Division 1, Tribe Gaming, SK Gaming bir de AC Milan Clash.
Aa, ben SK Gaming'i de unuttum. SK Gaming de kalabilir. Tabii ki çok formda takım var. Formsuz takım da var. Çabuk eleneceğini düştüğümüz takımları zaten söyledik. Zest gibi. İşte onun dışında bakıyorum Reconic Esports gibi. Çabuk elenecek takımlar da var.
Peki senin final ikilin kim?
Vatra Gaming gibi.
Final ikilin.
Final ikilim benim AC Milan Clash'la Zeta Division 1 diyorum.
Ben de SK Gaming ve Tribe Gaming. Bunlar çok formdalar ve final yapabilirler.
Ya da AC Milan Clash değil de ben Tribe Gaming Avrupa'yla Zeta Division 1 diyorum final ikilime.
Aa, biz Reply Totem'u unuttuk. Onlar da yarı finale çıkabilirler Milan'ın yerine.
Evet, ben dedim yarı final çıkar diye Reply Totem ama final zor ama olabilir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, takımları bu şekilde analiz ettik. Size tanıdığımız oyuncuları, iş yapabilecek oyuncuları söyledik. Siz de ona göre oylar verirsiniz. Zaten bir sonraki ikinci bölümünde bunun kimlere oy vermeniz gerektiğini falan da söyleyeceğiz. Ücretsiz sinirli Tara kostümü için taktikler vereceğiz arkadaşlar. Bu videoda da taktik vermiş olduk. Takımları tanıttık sizlere. Şanslı olan, şanslı olmayan takımları falan söyledik arkadaşlar. Gerçekten güzel video oldu. Bilgilendirici bir video oldu. Halil eşlik ettiği için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar en az 50 like.
Evet, en az 50 like atmayı unutmayın arkadaşlar. Brawl Stars dünya finalleri başlıyor. Çok heyecanlıyız. Dünya Kupası da başlıyor. Yılın son iki ayı çok, bir buçuk ayı son 1,5 ayı çok güzel geçecek gerçekten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.